Merhaba, AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Aile Danışmanlığı Dersi. Arkadaşlar, ara sınav öncesi soruları tekrar hızlıca gözden geçirebilmek amacıyla bu videoyu hazırladım. Videoya başlamadan önce bana destek olmak için videonun alt kısmında bulunan abone ol tuşuna ve beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Farklı yaşam dönemlerinde ailenin işlevleri değişmekte olduğu için bu işlevlerin belirlenmesi ihtiyacı aile yaşam döngüsü modelini doğurmuştur. Bu modelde hangi evre yer almaz? Çift olma, evden ayrılma, ebeveynlerin yaşamlarının sonuna yaklaşması, ergen çocuklu aile, aile yaşam döngüsü evrelerindendir. Nişanlanma ise aile yaşam döngüsünde yer almaz. Aile yaşam döngüsünde her evrede refah ve zorluk yaşanmaktadır. Buna göre ailenin hangi evresinde refah seviyesi en azdır? Doğru cevap ergen çocuklu ailede. Aile yaşam döngüsünde her evrede refah ve zorluk dönemleri yaşanmaktadır. Buna göre ailenin hangi evre veya evrelerinde zorluk seviyesi en fazladır? Küçük çocuklu aile ile ergen çocuklu ailede zorluk seviyesi en fazladır. Aile yaşam döngüsü modelinde Erikson'un psikososyal kuramına göre temel güven ve güvensizlik evresi hangi evre ile kesişir? Doğru cevap küçük çocuklu aile evresi ile kesişir. Aşağıdakilerden hangisi aile değerlendirmesinin amacı değildir? Arkadaşlar, öncelikle aile değerlendirmesinin amaçlarını tekrar etmiş olalım. Sosyal ortamların ve ailenin yaşadığı çevrenin aile üzerindeki etkisini anlamak. Aile üyeleri arasındaki ilişkileri, kuşaklar arasındaki rol dağılımını görmek. Ailenin tercihlerini yaşadıkları tarihsel ve toplumsal çevre ile bütünleştirmesini kolaylaştırmak. Ailenin sistematik bir şekilde yakından tanınabilmesi ve yaşadıkları sorunların nedenlerini görmelerine yardımcı olmak. Bu şıklar aile değerlendirmesinin amaçları arasındadır. Aile üyelerinden sorunlu kişiyi bulmak ise değerlendirmenin amaçlarından değildir. Soy ağacı hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğru cevap, soy ağacı sorunların farklı nesiller üzerindeki etkisini araştırmak için kullanılabilir.
Aşağıdakilerden hangisi aile kronolojisi oluşturulurken kullanılmaz? Aile kronolojisi oluşturulurken çocukların doğumu, ailenin göçü, ailedeki hastalıklar, ebeveynlerin ayrılıkları kullanılır. Ebeveynlerin okudukları bölümler ise kullanılmaz. Aşağıdakilerden hangisi etkili bir formasyonda aranan özelliklerden değildir? Etkili formasyonda aranan özellikler kapsamlılık, dinamiklilik, nesnellik, basitlik. Karmaşıklık ise aranan özelliklerden değildir. Formülasyon için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Önce doğru olan şıkları bir okuyalım. Formülasyon ortak bir anlayışa dayanmalı ve aile ile işbirliği içinde geliştirilmelidir. Formülasyon oluşturulurken ailenin yaşam döngüsünde hangi basamakta olduğu, o basamağın zorlukları gibi bilgiler göz önünde bulundurulmalıdır. Aile üyelerinin müdahaleyi benimsemesi için ortak formülasyon değerlidir. Formülasyon, tedavi hedeflerinin ve bu hedeflere giden yolun netleştirilmesini sağlar. Oluşturulan formülasyon özel ve gizlidir. Aile ile paylaşılması değerlendirme sürecini bozar ise yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi ayrıntılı hikaye için kullanılan sorulardan değildir? Ayrıntılı hikaye için kullanılan soruları hatırlayalım. Problemi ortaya çıkaran öncüller neler? Başkaları da sorunun farkında mı? Onlar ne söylüyor? Tedavi başvurusu olmuş mu? Problemi hafifleten ya da kötüleştiren durumlar, ortamlar, zamanlar neler? Çocuk sorunlu olduğunun farkında mı sorusu ise ayrıntılı hikaye için kullanılan sorulardan değildir. Biyopsikososyal modeli oluşturan bileşenlerden hangisi biyolojik yapı ile ilişkilidir? Doğru cevap fiziksel gelişim. Aşağıdakilerden hangisi dört P modelinin bileşeni değildir? dört P modelinin bileşenleri tetikleyici faktörler, koruyucu faktörler, hazırlayıcı faktörler, sürdürücü faktörler. Arttırıcı faktörler ise dört P modelinin bileşeni değildir. Formülasyon çeşitleriyle ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Formülasyon çeşitleri: dört P formülasyonu mevcut problemin ortaya çıkmasına ve devam etmesine neden olan faktörleri içerir. dört P formülasyonu mevcut faktörlerin problemle ilişkisini de ortaya koyduğu için müdahaleye daha belirgin şekilde yol gösterebilir.
Biyopsikososyal yaklaşım, aile üyelerini değerlendirirken hikayesini, inançlarını, sosyokültürel ve sosyoekonomik durumunu, yaşam koşullarını, soy ağacını, aile kronolojisini göz önünde bulundurur. Biyopsikososyal model, bireyin davranışlarını etkileyen faktörleri, biyolojik özellikler, psikolojik faktörler ve sosyal koşullar olarak ele alır. Burada E şıkkı, biyopsikososyal model bütüncül bir bakış açısıyla sorunları değerlendirdiği için dört P modelden üstündür. Yanlış bilgidir arkadaşlar. Yukarıdaki maddelerden hangilerinde aile danışmanlığı sürecine öncelikle dahil edilecek kişilere yer verilmiştir? Bunlar bir. Tırnak yeme problemi olan çocuğun ebeveynleri, iki. Aile ile birlikte yaşayan babaanne, dört. Yurt içinde sorunlu davranışları sebebiyle yönlendirilen ergenin koruyucu ebeveynleri. Aşağıda verilen aile danışmanlığı sürecinde hipotez oluşturma ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Önce doğru bilgilere göz atalım. Hipotez oluşturma sürecinde yönlendirmenin yapılması veya aile ile ilk temasa geçilmesiyle birlikte danışmanlık sürecinde danışman ilk hipotezini oluşturmaya başlar. Hipotezler aileden alınan bilgilerden ve danışmanın deneyimlerinden yola çıkılarak oluşturulur. Hipotezler gereken bilgileri toplama, hedefleri belirleme ve sürecin yönetiminde kolaylık sağlar. Hipotezin amacı aile sistemi ile belirtiler arasındaki ilişkiyi tanımlamaktır. Aile danışmanlığı süreci içerisinde ailenin farklı bilgiler ortaya çıksa dahi danışman hipotezin arkasında durmalı ve değiştirmemelidir ise yanlış bilgidir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi aile danışmanlığının değerlendirme aşamasında danışmanın görevlerinden biri değildir? Danışmanın görevleri, danışmanlık süreci ile ilgili aileyi bilgilendirmek, çalışma işbirliğinin kurulması, müdahale için gerekli bilgileri toplamak, aile ile birlikte ortak formülasyon oluşturmak. Değişime karşı çıkan ailenin ev ödevi konusunda ikna edilmesi ise danışmanın görevleri arasında yer almaz. Aşağıdakilerden hangisi aile danışmanlığında belirlenen etkili hedeflerin özelliklerinden biri değildir? Aile danışmanlığında belirlenen etkili hedefler, soruna özgün olması, danışan tarafından başarılabilir olması, danışmanlık sürecinde ulaşılabilir olması, ölçülebilir olması. Öznel olması ise bu hedeflerin özelliklerinden değildir.
Müdahale aşaması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Doğru cevap, aile sisteminin değişim konusunda kaygıları mevcutsa bu kaygılarını ifade etmelerine fırsat vermeli, değişimin ilk aşamalarında danışman aileye destek olacağını hissettirmelidir. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri aile danışmanlık süreci sonlandırılırken kullanılabilecek yöntemlerdendir? Bunlar: bir. Bir yıl sonra görüşmek üzere aileye randevu ayarlamak. iki. Ailelerde kasada bir seans hakları olduğunu, ihtiyaç halinde kullanabileceklerini söylemek. Aile danışmanlığı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Önce doğru bilgilere bir göz atalım. Aile danışmanlığı, aileyi etkileşimde bulunan bir sistem olarak ele alır. Aile danışmanlığı, aile üyeleri arasındaki iletişimi geliştirme ve işlevsel olmayan davranışları değiştirmeyi amaçlar. Aile danışmanlığı süreci planlama, değerlendirme, müdahale ve sonlandırma olarak dört temel bölümden oluşur. Aile danışmanlığı, aile ile ilk iletişimin kurulmasıyla başlar. Birden fazla aile danışmanlığı kuramı vardır. Ancak bu kuramların hepsi aynı müdahale yöntemlerini kullanır ise yanlış bilgidir. Aşağıdakilerden hangisi aile danışmanlığı sürecinde danışmanın karşılaşabileceği zorluklardan biri değildir? Önce aile danışmanının karşılaştığı zorlukları bir gözden geçirelim. Aile üyelerinden bazılarının veya tüm ailenin görüşmeye gelmeyi reddetmesi, terapötik müdahale aşamasında aile sisteminin değişime direnç göstermesi, görüşme sırasında söz hakkı aile üyelerinden birindeyken başka bir üyenin müdahale etmesi, ailenin danışmanlık sürecine bağımlılık geliştirmesi karşılaşılan zorluklar arasındadır. Danışmanın başlangıç hipotezinin doğrulanmaması ise bu zorluklar arasında değildir. Aşağıda aile danışmanlığında hedefler belirlenirken dikkat edilmesi gereken noktalardan hangisi yanlıştır? Hedefler belirlenirken dikkat edilmesi gereken noktalar: Danışman her aile üyesine eşit mesafede durmalıdır. Danışman tüm aile üyelerini ortak hedefler kümesinde toplayabilmelidir. Hedefler aileler tarafından anlaşılabilecek basitte, gerçekçi ve somut olmalıdır. Aile üyelerinin hedefler konusunda çatışma yaşadığında hedeflerin faydaları, zararları, bu hedeflere ulaşılmasının kendileri için ne ifade ettiği konuşulabilir.
Çocuklar hedef belirleme sürecine dahil edilmemelidir ise yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi yapısal aile danışmanlığında sorunlu aile yapıları arasında yer almaz? Yapısal aile danışmanlığında sorunlu aile yapıları, kopuk aileler, olgunlaşmamış ebeveynli aileler, iç içe aileler, ilgisiz ebeveynli aileler, geleneksel aileler ise sorunlu aile yapıları arasında yer almaz. Hangi danışma ekolünde transaksiyonel kalıplara önem verilir? Doğru cevap yapısal aile danışmanlığı. Aşağıdakilerden hangisi stratejik aile danışmanlığının amaçlarından birisi değildir? Şu anki problemleri çözmek, probleme neden olan davranışları değiştirmek, aile üyeleri arasındaki iletişimi düzenlemek, aile üyelerinin yaşam döngülerinde ilerlemesini sağlamak, stratejik aile danışmanlığının amaçlarındandır. Sorunla ilgili içgörü kazandırmak ise bu amaçlar arasında değildir. Stratejik aile danışmanlığında ailede ortaya çıkabilecek problemler dört grupta sınıflandırılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu gruplardan birisi değildir? Bu dört grup: hakimiyet ve koruma arzusu, sevilme arzusu, sevme ve koruma arzusu, pişmanlık ve bağışlama arzusu. İyilik yapma arzusu bu gruplardan değildir. Bilişsel davranışçı aile terapisinde aşağıdakilerden hangisine daha fazla önem verilir? Doğru cevap değerlendirme ve formülasyon. Sorunları çözmeye yönelik etkisiz girişimlerin sonunda bu sorunları sürdürmeye başladığını ifade eden ironik süreçler aşağıdaki danışmanlık kuramlarından hangisinde kullanılan bir kavramdır? Doğru cevap M R I kısa süreli aile danışmanlığı. İşlevsel aile danışmanlığı süreci dört ilke tarafından yönlendirilir. Aşağıdakilerden hangisi bu ilkelerden birisi değildir? Önce bu dört ilkeyi hatırlayalım. Aile üyeleri arasında ve aile ile danışman arasında olumlu ittifaklar oluşturmak değişim motivasyonunu arttırır. Yeniden çerçeveleme yoluyla sorunlu davranışların işlevlerinin anlamını değiştirmek ve aileye farklı bir bakış açısı sunmak değişim motivasyonunu arttırır. Hedefler gözlemlenebilir, ulaşılabilir ve ailenin yetenekleri, kültürel değerleri ve sosyal bağlamı ile tutarlı olmalıdır.
Danışmanlık stratejileri ailenin risk profiline, koruyucu faktörlere ve diğer özelliklere uymalı ve bunlara saygı gösterilmelidir. Değerlendirmede özellikle ailenin hakimiyet ve kontrol, sevilme, sevme ve koruma, pişmanlık ve bağışlama konularını yönetme şekli ele alınmalıdır. Şıkkı ise yanlıştır. Stratejik aile danışmanlığının kurucusu kimdir? Jay Haley, stratejik aile danışmanlığının kurucusudur. M R I, kısa süreli aile danışmanlığı hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğru cevap, tedavide tipik olarak terapötik kısıtlama yöntemi uygulanır. Edimsel koşullandırma, negatif pekiştirme, şemalar gibi kavramlar hangi danışmanlık kuramının temel kavramlarındandır? Doğru cevap, bilişsel davranışçı aile danışmanlığı. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.